Altay'ı ve İstanbulspor'u konuşalım. E, Altay Mustafa Denizli hamlesi yaptı. E, ilk başta bir, ya, bir ne oluyoruz diye bir durdu herkes ama daha sonra bu hamlenin çok doğru bir hamle olduğu e, Mustafa Denizli'nin e, duruşuyla yaptığı, işte playoff öncesi yaptığı işte manevralarla, playoff maçlarında yaptığı manevralarla kendini gösterdi. Altay çok problemleri olan bir takımdı. Yaşlı bir kadrosu vardı, kolay gol yiyordu. Takım içinde huzursuzluklar olduğu söyleniyordu. Ekonomik e, problemlerden bahsediliyordu. Futbolcuların alacakları nedeniyle kulüple sorunlar yaşadığı e, ifade ediliyordu. E, ve bu ortamda Mustafa Denizli aslında kendi adına büyük bir risk aldı. Yani e, hiç gereği yoktu belki Mustafa Denizli açısından ama Mustafa Hoca seviyor böyle şeyleri. Yani e, hayatı boyunca bu, bu tip riskler almayı seven ve bu riskler sayesinde de zaten kariyer yap, yapmayı başarmış birisi. Ters dalgayı çok güzel yakalayıp e, o dalga üzerinde güzel sörf yapan e, bir teknik adam. E, ve e, yine öyle oldu. E, işte ilk karşılaşmada e, iyi oynadı Altay. E, çok kurnaz bir e, taktikle işte ikinci e, e, şeyde oyunun ikinci bölgesinde rakibini karşıladı. Kontra ataklarda e, rakibini e, avladı. İlk maçta daha beş altı gol dağıtabilirdi ama şansı yaver gitmedi. üç golde kaldı. Çok gol kaçırdılar. İstanbulspor ise iki penaltı golüyle e, rövanşa ortak oldu. Rövanşta acaba İstanbulspor bir şeyler yapar mı derken e, karşılaşma e, boyunca İstanbulspor'un çok etkili olamadığını gördük. İkinci yarıda yapılan oyuncu değişiklikleri İstanbulspor'un e, şeyini de düşürdü. Yani biraz daha oyun kalitesini de düşürdü. E, ve Altay en sonunda rakibi e, tek bir golle avlayıp e, İzmir'e cebinde e, playoff final biletiyle dönmeyi başardı. Maçın kısaca hikayesi böyleydi. E, siz neler e, söyleyeceksiniz hocam bu İstanbul-Altay eşleşmesiyle ilgili?
Hocam bu maçın için ilk söyleyeceğim şey hak eden kazandı. Yani iki maçta da iki maçta da hak eden kazandı. İki maçta da iyi futbol oynayan, e, belirli bir taktiği olan, e, sahada bu taktiği e, en verimli şekilde uygulayan takım Altay ve kazandı. Şöyle hani Altınordu'nun oynadığı futbolla Altay'ın oynadığı futbol arasında, deplasman futbolu arasında aslında çok bir fark yoktu. Ama işte kaliteli oyuncu farkı vardı. Bugün Altınordu takımına baktığımız zaman yani üç dört tane ön plana çıkacak oyuncusu var ve e, daha çok mücadele gücü yüksek oyuncularla oynuyor. Altay takımı da mücadeleyi, yani teknik oyununu mücadeleyle birleştirdiler ve böylece e, çok zorlu İstanbul deplasmanından İstanbulspor'a yarım pozisyon vermeden, yani bir tek çaprazdan bir pozisyon oldu maçın ilk yarısında, o da yan ağlara giden bir top var. Onun dışında yarım pozisyon vermeden e, İstanbulspor'u eledi. E, bir, tabii belirli riskler taşıyan bir taktikti bu hocam. Yani maçın e, yetmiş beş sekseninci dakikasında yiyebileceğim bir gol her, her şeyi berbat edebilirdi. E, yani bunu bu riski aldı Mustafa Denizli. İşte zaten Mustafa Denizli Altay'a gelirken risk almıştı. Ne güzel tarif söylediniz. E, Mustafa Denizli zaten hayatı risklerle dolu bir teknik direktör. E, risk almazsanız da hayatta başarı gelmiyor. Ve Mustafa Denizli bu oyun planını oyuncularına çok iyi anlatarak e, Erhan Ziya değişikliği yaptı kadroda bu maçta. E, bir de bakıyorsunuz hocam, yani Mustafa Denizli skoru aldıktan sonra yani çok güzel hamleler yapıyor oyunun gidişatına göre. Maçın yetmişinci dakikasına doğru e, şey girene kadar oyuna, Deniz Kada oyuna girene kadar Cebrail'le birlikte orada bir enerji düşüklüğü oldu Altay'da. Bu enerji düşüklüğünü çok iyi tespit etti Mustafa Denizli. Ve birden iki değişiklik yaparak hem arkada bir arkaya bir bek alıp hem de öne Deniz Kada alarak e, çok önemli bir hamle yaptı ve yani çok güzel aslında rakibin pas hatasıyla gelen bir gol ama orada bize hocalarımız öğretti, top oynarken öğrettiği ilk şey var. Terse dön gol olsun. Yani kazandığın topu ters yöne döndüğün zaman orada mutlaka bir kademe boşluğu vardır. E, orada e, kazanılan top çok güzel şekilde sol tarafa Deniz Kadak'ın önüne atıldı ve e, Deniz de e, çok güzel bir hamleyle e, vuruşla e, topu İstanbulspor ağlarına gönderdi. E tabi bak yani bu golde Cebrail'in, Ziya ve Deniz'in yani sonradan oyuna giren oyuncuların katkısı işte burada o teknik direktör farkını ortaya çıkartıyor ve yaptığı bu te- doğru tespitlerle de skoru bulmuş oldu. E zaten son on beş dakikada bir sıfırdan sonra da e, Altay takımı maçı üçe dörde götürebilecek çok net gol pozisyonları yakaladı. E bakıyorsunuz hocam yani Mustafa Denizli e, Altay'ı yaşıyor. Yani maç sonrası bir soyunma odası görüntüsü gördüm ben. Yani Büyük Altay Marşı var ve Mustafa Denizli gibi yani bu futboldan her şeyi kazanmış, her türlü başarıyı elde etmiş bir insan. Bugün orada oyuncularla beraber, yöneticilerle beraber Altay Marşı'nı söyleyebiliyor. Ya işte burası önemli hocam. Yani futbol her zaman sahanın içinde kazanılmıyor. Çalışmaya sahanın dışında başlamak gerekiyor. Evet, sahanın dışı, yani o sen ilk idmanından maçın oynayacağı güne kadar bu futbol oyunu yaşaman gerekiyor. E, Mustafa Denizli de bunu en iyi yapanlardan biri ve bunu da takımı takım olarak sahaya yansıtan bir Altay vardı. Ve Altay aslında maçın altmışıncı dakikasına kadar bana göre istediği kontratak çıkışlarını da yapamadı bu maçta. Yani maçın geneline baktığınız zaman isti, e, yani o kadar olumlu ortamlar varken e, doğru yön tespitleri, e, doğru e, kanat oyunlarını yapamadı. E, buna rağmen rakibin e, kuracağı baskıyı çok çabuk bertaraf etti ve ondan sonra da yet, bulduğu golden sonra da oyun tamamen rahatladı. E, bu bunu yapamasının bir nedeni de Regate'nin e, Bir önceki maçlarına göre daha düşük performansla olmasıydı. Ama bakıyorsunuz tabii yani o arada Poco diye bir oyuncu çıkıyor ortaya. Yani takımı çevir, çeviriyor. Yani Poco için Mustafa Denizli Thiam'dan vazgeçti hocam. Yani orta ikili de Suk'la e, Thiam oynuyordu sezon boyunca. E, Mustafa Denizli ondan bahsedip e, vazgeçip e, Poco gibi bir oyuncuyu takıma kazandırdı. E, artık yani hak ederek finale gelmiş bir Altay var diye düşünüyorum ben. Hocam.
Hocam nasıl bir final olur? Altay Altınordu. Yani e, şeyin Altınordu Samsunspor karşısında oynadığı oyunu Altay karşısında oynarsa e, finaliden zaferle çıkabilir mi? Ya da Altay İstanbulspor'a oynadığı e, taktikle mi oynar, Mustafa Denizli e, şapkasından başka bir tavşan mı çıkarır? Ne dersin?
Hocam Altay Süper Lig'de. Yüz, yani yüzde yüz, yüzde doksana da bir ihtimal verelim. Yani Altay takımı, bu iki takımı ben teraziye koy. Ben teknik olarak konuşuyorum hocam. Tek, yani ben bu iki takımı teraziye koyduğum zaman oynattığı oyunları, e, iki teknik direktörün sahada verdiklerini, kurduğu kadroları, e, oyun içerisindeki oyuncu değişikliklerindeki doğru tespitlerini gördüğün zaman Altay'ı ben Süper Lig'e çıkmış görüyorum. Çünkü e, İstanbulspor takımının enerjik oyununu çok iyi çözdü Altay takımın ve teknik direktörü. E, aynı enerjik forvetler e, e, şey e, Altınordu takımında da var.
Altınordu'da.
Altınordu takımına da aynı tedbirlerle e, devam edecektir diye düşünüyorum ben Altay takımı. Ve Altay takımı işte yani Samsun'un e, yaptığı gibi ovarda davranan bir takım değil. Her an gol atabilen Marco gibi çok değerli bir golcüsü var. E, kanat oyuncuları çok çok verimli oyuncular. Bugün bakıyorsunuz hocam yani Kapel yani Süper Lig oyuncusu kıvamında e, futbol oynuyor. E, Regaten zaten sezon boyu en beğendiğim oyunculardan biriydi. E, Ziya ile e, Er, Erhan değişerek oynuyorlar. E, belki Marco tercihini nasıl yapacak? Belki Deniz Kadah'la gene rakibi Marco ile yorup Deniz Kadah hamlesi mi yapacak? Yani Mustafa, hep söylüyoruz, Mustafa Denizli bu tür final maçlarında çok sürprizler yapabilen bir teknik direktör. Ben hocam takım farkı, oyun oyun anlamındaki kalitesi, form durumu ve teknik direktör farkıyla yani ben Altay çıktı diyorum.
Peki hocam, e, madem öyle diyorsunuz, e, şimdi şunu da şöyle bir e, soru sorayım.
Bir şey söylemek istiyorum yalnız. Bir şey söylemek istiyorum.
Ya bu,
Söylemeden geçemeyeceğim. Hocam maç başlarken ben hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Yani takımlar sahaya çıktığı zaman bir ara ben sizi arayacaktım. Ya ben yanlış maç mı seyrediyorum hocam diye. Yani mavi şimşekler vardı sahada, İzmirspor.
Hocam Altay'ın for-, hocam Altay'ın forması siyah beyaz çubuklu olur. Altay'ın şampiyonluk turu siyah beyaz çubuklu formayla atılır. E, baktığınız zaman mavi forma, ben Altay, yani Altay takımına o, bu formayı yakıştıramadım. E, yetkililer neye istinaden bunu yaptılar bilmiyorum. Bir de zaten hocam bize seyir zevkimizi de bozdular. Ne açıdan? Mavi forma üzerine siyah renkte numara koymuşlar ve hiçbir numara gözükmüyor. E, yani biz Altay'ı, yani biz, ben elli yıldır seyrediyorum Altay takımını. Altay takımını biz, ben çubuklu formasıyla her zaman beğenen bir futbol severim. O açıdan bu forma konusunda e, biraz daha dikkatli davranmaları gerekir diye düşünüyorum.
Bu formanın bir numarası yok diyorsun yani.
Bir numara olmaz bu formadan hocam.
<laughs> Peki. Hocam peki ben şimdi sana şeyi sorayım. Ee, Altınordu çıkarsa ne yapacağını söyledi. Süper Lig'e çıkarsa. Dedi ki e, hiçbir şey değişmeyecek. Aynı Altınordu'yu göreceksiniz. Ee, işte e, yine Türk oyuncularla devam edeceğiz. Yabancı oyuncuya kadroda yer vermeyeceğiz. Yine altyapıdan yetiştirdiğimiz oyunculara ağırlık vererek e, ha düşersek de düşeriz ama biz öyle devam edeceğiz dedi. Diğer yandan Altay çıkarsa bir de çıkmazsa şeyi var. Hani Altay, Adana, Altınordu'da şöyle bir şey var. Çıksa da çıkmasa da ne yapacağı belli Altınordu'nun. Ama Altay'da aslında kadro planlaması da çok ciddi bir sorun bekliyor Altay'ı gelecek sezon için. Kadro çok yaşlı. Ee, şimdi Marco Paixão e, otuz yedi yaşında. E, bu oyuncu e, bizim ligde bir sene daha oynar belki. Hani T F F birinci ligde bir sezon daha belki oynar. Belki gol kralı da olur. Yine İbrahim defansta otuz dokuz kırk yaşına gelmiş. E bu e, belki T F F birinci ligde bir sezon daha çıkarabilir. Allah e, futbol hayatını uzun etsin. Ama Süper Lig'de bu oyuncular e, aynı şeyi gösteremezler gibi geliyor bana. E, Altay e, eğer e, Süper Lig'e çıkarsa hemen hemen belki de bütün kadroyu bozacak. Yani o kadar çok e, değişiklik gerekiyor ki takımda yaş e, sebebiyle. Bir de düş, e, çıkamazsa var. Çıkamazsa da ayrı bir felaket. E, kadro yaşlı e, ve ekonomik sıkıntılar var takımda. O da biliniyor. E, Mustafa Denizli de acaba bir sene daha macera yaşar mı bu durumda, onu da bilmiyoruz. Bir de şimdi her, her iki takım açısından Altınordu ve Altay'ın Süper Lig'e çıkma ve çıkmama senaryoları üzerinden de birkaç dakika sohbet edelim hocam.
Hocam şimdi Altay için söyle, yani Samsunspor için söylediklerimi Altay için söyleyemeyeceğim. Çünkü Altay takımı söylediğiniz gibi gerçekten e, yaş haddi yukarılarda olan bir takım. Yani bugün şu Altay takımı Süper Lig'e çıksa e, bakıyorum kadro önümde şu anda. E, kimi tutarsın? E, Murat belki, yani Poco'yu belki bir şans verebilir misin üst ligde falan diye. Hadi Kapel'i de elin alışsın, Kapel'i de alalım Regaten'le beraber. Yani onu, yani üç veya dört, bir iki de genç oyuncu, yani altı yedi oyuncu sayabiliyoruz. Yani tamamen sizin söylediğiniz gibi tamamen değişecek bir Altay takımı çıkar karşımıza Süper Lig'e çıktığı zaman. Süper Lig'e çıkamazsa Altay'ın durumu çok zorlaşır.
Hocam e, bir kere e, Süper Lig gelirlerinden oluyorsun.
Evet.
Bir, iki, e, kadron tamamen değişiklik isteyen bir kadro. Üç, önümüzdeki sene çok değişik bir lig geliyor T F F birinci Lig'de. O açıdan e, çıkmamak daha çok Altay'ı etkiler. Altınordu'yu çok etkilemez. Baktığınız zaman Altınordu dediğiniz gibi gençlerden e, kurulu bir takım gibi gözüküyor ama ben yaş ortalamasına baktım. O kadar da genç bir takım da değil Altınordu. Baktığınız zaman hocam Yusuf otuz bir yaşında, e, Sinan otuz bir yaşında, e, Furkan var, Ufuk var, e, e, Ahmet İlhan var. Bunlar yani yaşları, Recep var, yaşları yukarıda olan, olan oyuncular ve genç oyunculardan da çok çok kapasiteli bir oyuncu da açıkçası yani Altınordu'yu da böyle anlattığı, anlatıldığı kadar ben üstlere de taşımak istemiyorum. Yani orada Enis Destan'ın dışında belki kaleci Erhan'ı da buna sayabiliriz. Üst ligde oynayacak kapasitede ve değerde oyuncusu da gözükmüyor. Yani Altınordu bu alt liglerde uyguladığı sistemi üst liglerde e, uygulaması çok zor gözüküyor. Çünkü hocam üstte tam
Metehan ne yapar? Metehan Mimaroğlu ne yapar? Ee,
Metehan'ın da mesela Metehan belki kadro içerisinde bulunur ama üst, daha üst seviyeye çıkma şansı, yani Metehan da yirmi yedi yaşında baktığınız zaman, yani ge- gerçi futbolun en iyi en iyi çağı bence yirmi altı ile otuz dört arası. E, Metehan'ın bir şansı daha olabilir üst seviyede oynamak için. E, ama işte Altınordu takımı da bazı takviyeler yapmak zorunda kalacak. Üstte tamamen farklı bir lig oynanıyor. E, yabancı oyuncular hocam, yani yaban, ya, yabancı oyuncu konusunda da bazı e, ikilemler oluyor Türk futbolunda. E, yabancı oyuncu tabii gelecek. Kalitelisi gelsin hocam baktığınız zaman. Ama takımlar dikkatli olmalı. Ben e, Karagümrük örneği verdim size bu ekranlardan. Hatay örneği verdim. Yani bu tür takımlar yabancı sınırlaması olmasın ama bu tür takımlar takımlarını tamamen yabancıdan kurulu yapmasınlar. Yani ileride bunların sıkıntıları yaşanıyor. O açıdan yukarıya gelecek Altınordu bence lige gençlik açısından renk verir ama kalite açısından bir renk vermez. E zaten Altınordu'nun yukarıya geleceği yok. Gelecek takım Altay olacak bana göre.
<laughs> Peki e, ben Yüksel Yıldırım'ın yerinde olsam ya da diğer onun gibi e, T F F birinci Lig'de şampiyonluk e, hedefi olan başkanların yerinde olsam Altınordu Altay maçını iyi takip ederdim. Çünkü bu karşılaşmanın sonucu her ne olursa olsun e, birçok futbolcu gelecek sezon Süper Lig'de oynamayacakları için e, yani hangisi elenirse bilemiyorum, hangisi çıkarsa ya da e, mesela Altay eğer şeye çıkamazsa, e, çıkarsa Süper Lig'e çıkarsa e, bu kadrodaki muhtemelen bir on tane kadar oyuncu e, seneye T F F birinci Lig'in başka takımlarında oynar.
Tabii doğru söylüyorsunuz hocam.
Değil mi?
Yani baktığınız zaman yedi sekiz tane oyuncu işte, ama sen onun tespitini yani öncelikle teknik direktörü hallederek, öncelikle teknik direktör kimle yola çıkacağını belirleyerek ve hangi oyunculara ihtiyacın var onu tespit ederek e, yapabilirsin.
İyi al o zaman.
E tabii yani çok değerli oyuncular var. Hocam hep söylüyoruz. Siz de e, konuşmalarınızda beyan ediyorsunuz. T F F birincilik oyuncuları var. Bazıları yani üst ligde randıman vermiyorlar. Alt ligde de top oynayamıyorlar. Oranın oyuncusu, oranın adamı oyuncular var. İşte sen de ihtiyacına göre e, takıma uygun, e, takımı sürükleyecek, camiaya uyacak, arkadaşlık ilişkileri gelişmiş, futbolculuğu belirli seviyenin üstünde olmuş oyuncuları tespit edip tabii maddi açıdan da bunları bir e, potanın içerisine koyup bu tür oyuncuları transfer edebilirsin. Ama ben yani Samsunspor takımı olsun, şampiyonluğa oynayacak diğer takımlar olsun, buradan şampiyon olamayacak veya olacak takımlardan üç dört oyuncuyu hemen kapabileceklerini tahmin ediyorum.
Evet, doğru tahmin etmişiz. Peki hocam, e, ben e, yavaş yavaş programı kapatayım. E, son sözlerini de alalım. E, karşılaşmalar öncesi. Zaten e, şey yapacağız. Yine maç sonrası da bir program daha yaparız ama e, bir son sözlerini alayım maçtan önce.
Hocam biz son sözü bize ilk de söylettin sen zaten. Eyüp'te transfer var mı? <laughs> Eyüp'te neler oluyor? Öbür takımlar neler yapıyor? E hocam yani güzel bir final haftasına giriyoruz. Bu, bu sefer son sözlerimizi Eyüp'ten söylemeyelim. E, güzel bir final haftasına giriyoruz. E, çarşamba günü oynanacak. E, ben maçın niye İstanbul'da oynandığını e, anlamış değilim açıkçası. Yani iki İzmir takımı,
İz, İzmir'e, İzmir'e alındı diye biliyorum. Yanlışım mı var?
ben son haberlerde öyle bir şey duymadım. Belki doğrudur. İzmir'e
Ben, ya ben de yanılıyorum. Yani e, çok dikkatli bakmadım ben.
hocam İzmir'e alınmışsa eğri sefer doğru gemi. Yani doğru yapmışlar. İzmir'de oynansın. E, Göztepe stadı niye yapıldı? Orada maç oynansın diye yapıldı. İki tane İzmir takımını buradan tekrar bir yolculuk yapıp İstanbul Olimpiyat Stadı'nda oynatmak bana pek anlamlı gelmiyor. Ama tabii federasyonun da e, bazı kararlar vermek zorunda kalıyorlar. E, bu kararlarda bazılarına sorsan iyi ki İstanbul'da Olimpiyat Stadı'nın havası başka, oyuncular burada da oynasın e, fikrinde olanlar var. E hocam yani bir karar verilir. Birisi beğenir, birisi beğenmez. İyi bir maç olsun. Bir de ayrıyetten e, Eyüp'ten de bir haber daha verelim hocam ben size. Eyüp takımı da tesisleşmeye gidiyor. Madem ilk sözü söyledik, son sözü de söyleyelim. Eyüp takımı yeni bir e, stat yapma peşinde. Kemerburgaz'da e, alınan bir saha alanı var. Orada on iki bin kişilik bu bir butik stat yapma peşinde Murat Başkan. E, bunu yaparsa Eyüp semti için çok faydalı olur. Ne açıdan faydalı olur? Bizim tarihi stadımız var. O tabii kalacak. Onu kaldırmazsın ama e, bir de teknolojiye uygun statlar gerekiyor. Baktığınız zaman e, Samsun Spor, e, Giresunspor, e, bugün baktığınız zaman İzmir'de yapılan statlar, e, Adana Demirspor'un stadı. Yani bunlar hayranlıkla e, seyredilen ve seyir zevki olan statlar. Onun ona yakın olmasa da bir butik stat Eyüp Sultan'a yapılmak üzere. E, bunu yaparlarsa biz de e, başkan ve yönetim kuruluna her zaman buradan e, teşekkürlerimizi bildirmiş oluruz.
E, tesisleşmek güzel bir şey tabii. Tesisleşmeyi te- teşvik etmek ve alkışlamak lazım. Yalnız e, Türkiye'de bir şey kötü alışkanlık var. Eski statlara e, da yıkıyorlar. Yani eski statlar kaybolup gidiyor. İşte Samsun'un tarihi on dokuz Mayıs stadı vardı. E, şu anda Millet Bahçesi yaptılar. Birçok yerde de onun ona benzer uygulamalar var. Yani e, ben e, yeni statlara hiç itirazım yok. Ama mümkünse eski stadın olduğu yeri modernize etmeye çalışmak, kapasitesini arttırmak, o stadın tarihini de e, yaşatmak e, daha iyi olur diye düşünenlerdenim. Eyüp için söylemiyorum. Eyüp'teki stadın durumunu bilmediğim için.
Hocam sizle aynı fikirdeyim. Yani tarihimizi baltalamayalım. Orada yaşanmışlıklar var. O yaşanmışlıkları her zaman e, göz önünde bulunduralım. Orada e, geçmişte çok güzel günler yaşanmış. Acı günler de yaşanmış. Yani ikinci bir stat yapabilirsin. Yani spor sahasının, yani bir büyük stadın olması tabii bir semt için çok önemli ama o tür statlar da tarihe e, e, mal olmuş statların da kulüpler, kulüplerde yer alması benim bence çok önemli. En azından bir antrenmanını e, veya bir hazırlık maçını orada yap, yapıp e, seyircini orada e, bütünleşebilirsin seyirciyle. Yani stat yapıp da başka e, alanları, statları yıkıp başka alanlara yönlendirmek bana göre de çok yanlış. E, yani ben tahmin ediyorum Eyüp semtinde Murat Başkan yeni stat yaptığı zaman e, eski stadımızı yıkmayacak. Orası zaten e, vakfedilmiş bir yer. E, sadece spor yapılması için vakfedilmiş bir yer. O açıdan oranın yıkılma şansı yok hocam.
Peki. Hayırlı olsun diyelim o zaman şimdiden Eyüp'e. İnşallah e, yeni stadyumda da e, güzel sonuçlar alıp e, bir gün Eyüp'ü Süper Lig'de de görürüz diyelim.
Bir de hocam yani belki üzüleceksin ama beraberiz bu sene inşallah. Yani Samsun Eyüp maçını yorumlamak bizim için ayrı bir heyecan olacak. Yani bir dostlarımızdan biri kalacaktı mutlaka. Ya Özcan Hoca ya siz. E, Samsun kaldı şu anda. Yani Samsun Eyüp maçlarının da e, benim için ayrı bir önemi olacak. E, o maçlar günü geldi. Açıkçası inanın fikstürü e, dört gözle bekliyorum.
Evet, aynen ben de bekliyorum şimdiden. Yani değerli izleyiciler, gelecek sezon e, Özcan Purde ile Akın Üner'in Eyüpspor Samsunspor atışmasını e, izlemek için Zaman Mekan Futbol kanalına abone olun efendim. Bakın bunu da buraya bağlayalım.
Hocam atışmalar olacak ama centilmenlik çerçevesi içerisinde. Gör, gördüğümüzü takım tutmaksızın söyleyeceğiz. Ufak kızdırmalar yapacağız tabii aramızda.
Yapacağız tabii. O, o, o işin tadı tuzu. E, değerli izleyiciler, e, ben Özcan Purde hocama çok teşekkür ediyorum.
Tadı tuzu, evet hocam.
E, gelecek sezonun yavaş yavaş konuşmaya başladık bile bakın ucundan. Haziran ayından itibaren e, Zaman Mekan Makinesi kanalının e, spor yayınlarını aktaracağımız Zaman Mekan Futbol kanalı e, zaten faal durumda. E, her gün e, videolar yayınlıyoruz. E, ama tüm özgün videolarını, videoları e, içine Süper Lig'i de ekleyerek, Avrupa'dan futbolu da ekleyerek ve diğer spor dallarını da eklemeye çalışarak Zaman Mekan Futbol kanalında e, göreceksiniz. E, benim e, sizden ricam, e, aşağıya linklerini vereceğiz tekrar. Bu kanala abone olun ki e, bir dahaki sene birbirimizi aramayalım. Ya işte bizim izleyiciler nerede demeyeyim ben. Siz de ya bu e, şeyin e, Zaman Mekan e, futbolcular nerede, Özcan hocalar nerede, işte e, Mehmet Hoca nerede e, konuşuyor, e, işte e, Murat Ümit Uzun Giresunspor'u nasıl yorumluyor, e, işte Naci Hoca vardı bir, ya Naci Hoca ne diyecek acaba falan diye aramayın boşu boşuna. Zaman Mekan Futbol kanalı aşağıya bakın linklerini vereceğim. E, yorumlar kısmında da göreceksiniz. Lütfen abone olmayı ihmal etmeyin diyorum ve şimdiden e, Altay Altınordu karşılaşmasının e, hayırlısını vermesini, Türk futbolu açısından en hayırlı olanın e, Süper Lig'e çıkarak orada İzmir'i başarıyla temsil etmesini diliyor. Hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum efendim. Görüşmek üzere.
Hayırlı akşamlar.